iki bin on dört ara transfer döneminde Semih Şentürk'ün kulüpten ayrılacağını öğrenen taraftarlar çok şaşıracaktı. Sessiz sedasız Fenerbahçe'den ayrılan Semih, yıllar sonra kendisine haksızlık yapıldığını söyleyecekti. Fenerbahçe'den ayrılalı dört buçuk sene oldu, niçin ayrıldığımı bilmiyorum. Vefasızlık var diye düşünüyorum. on beş senenin karşılığı bu olmamalıydı. Kariyerinin son döneminde Başakşehir, Antalyaspor formalarını da giyen Semih, futbola Eskişehir formasıyla veda etti. Ayrılık sürecinde yaşananlardan dolayı Semih'in kulübe dargın olduğunu düşünüyorsanız çok yanılıyorsunuz. Çünkü Semih, futbolculuk kariyerini noktaladıktan kısa süre sonra Fenerbahçe'ye antrenör olarak geri döndü. Semih Şentürk, şu anda Fenerbahçe Futbol Akademisi'nde U on dokuz takımının teknik direktörlüğünü yapıyor. Fenerbahçe altyapısında Arda Güler kadar yetenekli birçok futbolcu olduğunu söyleyen Şentürk'ün en büyük hayali takıma yeni golcüler kazandırmak. Düşüncelerinizi ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın, takipte kalın.